Herkese merhaba, bu videomuzda doğallığın ve estetiğin buluştuğu özel ahşap mobilya tasarımlarıyla tanışın. Dayanıklı, şık ve fonksiyonel masa, sandalye, piknik masası, tabure ve raf modellerini bir araya getirdik. Yaşam alanlarınıza sıcak bir dokunuş katıyor. İç ve dış ortama uygun tasarımlar, şık ve modern detaylarla estetik çözümler. Evinizde, bahçenizde veya iş yerinizde doğanın sıcaklığını hissetmek için hemen keşfedin. Ve siz de kendinize uygun bir tasarım yapabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere, herkese iyi günler. Modellerin devamı için abone olmayı unutmayın.